Lock.
altı milde e, dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz bir beş sıfır hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defensif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer altı yedi V I D sonucu iki uzun iki kısa droplu F on altı. Mutabık blok elli iki plus görünüyor.
elli iki plus alındı, takibe devam ediyoruz.
altı yedi.
Peki hocam, ben sizin e, bekinizde öndeki ikili olarak devam ediyorum bilgi. Sağ taraf.
Anlaşıldı. Liderleri manevra.
Üstten kat ediyorum.